Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir bayramı, dünyanın görmediği bir liderden armağan aldık. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. İyi bayramlar.
Bir çocuğu eğitmek o ülkenin kaderini belirler. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuk yurdun temelidir. Bu ülkenin geleceği çocuklarımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. İyi bayramlar.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlu olsun.
Ulusal egemenlik ulusun onurdur, şerefidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Hepimize iyi bayramlar.
Atatürk'üm, ulusal egemenliğimizi bize armağan ettiğin için gönülden teşekkür ederim. İyi bayramlar.
100. yılında bizlere bu bayramı hediye eden büyük atamızı saygıyla anıyor. Sizlere iyi bayramlar diliyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği bu güzel bayramın 100. yıl dönümünde okullarımızda olamasak da hep beraber evlerimizden bu güzel bayramı kutlayacağız. Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın 100. yılı hepimize kutlu, mutlu, umutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ve meclisimizin 100. yılı kutlu olsun.
Çocuklar dünyanın saadetidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.
Egemenliğimiz geçmişimizden emanetimiz, geleceğimize mirasımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Biz çocuklar bu ülkenin geleceğiyiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu ve mutlu olsun.
Atamızdan armağan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yıl coşkusunu biz her durumda ve her koşulda kutlarız. Yaşasın 23 Nisan, evde kal Türkiye!
Egemenlik kayıtsız ve şartsız ulusundur. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu ve mutlu olsun. Evde kal.
23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Egemenlik kayıtsız ve şartsız ulusundur. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugünün çocukları, yarının büyükleri, sevgi, saygı, barış dolu, tertemiz bir dünya bırakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırası 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugünün küçüklüğü, yarının büyüklüğü, özgürlüğün de eşitliğin de adaletin de dayanığı ulusal egemenliktir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Evinde kal Türkiye.
23 Nisan karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletinin ulusal egemenlik ve çocuk bayramı kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan bayramını kutluyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın.
Menevşe kokulu yarim, menevşe kokulu yarim, kime arz edeyim halim, kime arz edeyim halim.
3 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
Ulusun namusudur, onurudur. Her çocuğun doyasıya yaşama gereken 23 Nisan Türkiye'nin tek ulusal bayramıdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
23 Nisan kutlu olsun.